Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomda karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yeniden Google Play kod dağıtacağız. Arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın. Kendi kanalımız bayağı bir video çekiyorum. Videoların hepsine emek harcıyorum. Hemen uygulamaya geçiyorum. Evet, ben size uygulamaların linkini vereceğim. Link geçemeyenleriniz varsa onlar yapamaz. Ben kısayım, çok yüksek ses. Böyle gemi yapıyorsunuz. Size Google Play kodu veriyor. Abi video izledim, pardon, hemen geleyim. Mesela yanlışlıkla video tıkladım. Şu Google Play koduna tıklayamıyorum. What? Ha, tıklayamıyorum. Ne oldu abi? Neyse, gördüğünüz gibi orada Google Play kodu var. Onu biriktireceksiniz, size gelecek zaten. Şunu at. Ay, niye atmadı? Ne oldu? Ay, gitmedi. Beyler, ben hemen. Heh, tamam. Heh, aynen. Gördüğünüz gibi ben yine aynı. Google Play kod dağıtma serileri daha çok izleniyor diye. Evet, bize şimdiden 3 TL verdi. Bunlara dediğim gibi 100 TL'de çekebiliyorsunuz. Hemen şöyle. Şunu birleştirelim ayrıca. Şöyle. Evet, 2 TL verdi. Hemen at. Şöyle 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 dizelim. Şöyle hepsini şöyle yapayım. Aynen şöyle. Şöyle, dur. Şunu da şöyle yapıyoruz. Ve bize yeni TL veriyor. Her yeni uçak yaptığımızda TL veriyor. Abi ya. Abi gidiyor. Ben geliyorum hemen. Evet, biraz sürekli reklam çıktığı için yapamıyorum yani, zor ya. Sürekli reklam çıkıyor, videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Şöyle uçak alalım. Uçak diyorum ya, gemi. Hemen şöyle şunları da şöyle, tamam. Şunları da şöyle yapıyorum. Evet, 2 TL yine verdi. Yalnız çekemiyorsunuz. 12 TL'miz oldu. Bunda daha az veriyor. Böyle gemileri yapmak işte zor, zor bana göre ya. Bence Fishing Master daha iyi.
Bunu ben çok beğenmedim ama bunda da hızlı veriyor. Fishing Master'da azıcık, orada da çok hızlı vermiyor o kadar. Şunu alalım bir hemen şöyle. Şunu da alayım şöyle. Şöyle yapıyorsunuz işte gemileri. Çok kolay. Bunu yapamayan bile yoktur. Evet, 3 TL'mizi verdi. Şu an videoyu falan diyor. Ah, gitme daha. Tamam. Şöyle. Para kazanıyorsunuz yani gemi yapıyorsunuz. Oyun amma kolay. Çok kolay. Google Play kod dağıtması bence bunlar daha çok seviliyor. Yani daha çok bunlar izleniyor çok. Hemen şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle. Azıcık daha. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Şunu ama yapmak çok kötü ya. Gemi yapma şey insan yapmak istemiyor. Şöyle. Yine reklam, hemen geliyorum. Beyler, oyunda çok reklam çıktığı için bu reklamları da size izletmek istemiyorum yani. Şey, oyunu niye izleteyim boşu boşuna yani, videonun amacı kalmaz. Abi yine çıktı hemen. Şöyle. Evet beyler. Burada da videonun sonuna gelelim. Video bu kadardı. Yani Google Play kodu kazanıyorsunuz. Bunu da 100 yapınca X, X işte ona basıyorsunuz. Ve Google Play kodunuz geliyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.